O kadar bıktım ki uğraşma benimle hayat. Kaybolan yıllardan vazgeçtim. Biri bana insanlara karşı yitirdiğim güveni geri verebilir mi? Ne kadar iyi niyetim varsa hepsini sömürdüler. İnsanlar en büyük hatalarını kafaları karışık olduğu zaman yaparlar. Nedense ilk darbeyi elinden tuttuğun insanlardan yersin. Kendine iyi davran. Çünkü ömür boyu kendinlesin. Bu aralar beni rahat bırakın diye bağırası gelir ya insanın. İşte ben de öyleyim. Zordur her zaman Allah'a emanet ettiğin kişiyi gün gelip Allah'a havale etmek. Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan Rabbim dedim, devamını getirmeyeceğim, bende kalsın. Lütfen sevdiklerinize kötülük yapmayın. Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki kendisini bir halt sanan insanları unutmayı başarayım. Her düştüğümde sen tut. Rabbim elimi senden başkasına muhtaç etme beni. Amin. Bedduaya sormuşlar, nereye gidiyorsun? Geldiğim yere gidiyorum demiş. Kaç acı birden imtihan etti beni, kaç acı. Bedduaya gerek yok. Herkes yaşattığı gibi yaşasın. Allah'ım içimi sıkan, huzurumu bozan, beni mutsuz etmek isteyen her insanı hayatımdan çıkar.
Allah'ım ne kimsenin eline ne de kimsenin diline düşürme beni ya Rabbim. Allah biliyor ya, içime dert olan şeyler var. Sustuklarım, yutkunduklarım, yazamadıklarım, konuşamadıklarım. Ey benim Allah'ım, hayırlısı deyip sustuklarım ve adaletine güvenip göz yumduklarım var. Ne olur sabrımın karşılığı olarak sen bana en hayırlısı nasip et. Beni yaratan elbette yolumu gösterir. Ne adaletsiz bir dünya. Kimileri günahlarıyla yükseliyor, kimileri iyilikleri ile hep kaybediyor. Yolun başında üzdüler diye üzülme. Yolun sonunda hesap soracak Allah var. Bana hak etmediğim şeyleri yaşatan herkese Allah hak ettiklerini yaşatsın. Solumu sevdiklerime, yolumu Allah'a bıraktım. Sanırsın ki sevenim çok, arkadaşım çok, dostum çok. Sonra kötü bir şey olur. Dönüp bir bakarsın ki arkanda gölgenden başka hiç kimse yok. Bazen hakkımı helal ettim dersin ama Allah bilir ya, etmezsin, edemezsin. Söyleyecek söz kalmamıştır. Susarsın ve Allah'a havale edersin. Acı deyip de geçme. Bazı acıların güzel tarafları vardır. Canın yanar ama sonunda kime güvenip kime güvenemeyeceğini çok iyi anlarsın. Yanlışı savunup kalabalıkları arkama almaktansa doğruyu söyleyip yalnız kalırım. Üzenlerin üzüldükleri zaman da gelir. Onun için siz sevdiklerinizi üzmeyin. Çünkü hayat çok güzel.
Bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan, içimdeki yaşama sevincimi öldürenlerden bıktım. Öyle sevdiklerimiz var ki onların bize sıktığı kurşunu düşmanımız bize sıkmadı. Bir insan huysuzsa idare edin, cahilse yol gösterin, sinirliyse sabredin ama nankörse yol verin gitsin. Çünkü huysuz bir insan düzelebilir, cahil insan akıllanabilir, sinirli insan sakinleşebilir ama nankör insan asla değişmez. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmaya gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Ey gönül, sen sen ol, kimsenin gönlünü yıkma. Dikenin ucuna çık da edep çizgisinden çıkma. Ne kadar seversen sev, bir gün ayrılacaksın. Ne kadar toplarsan topla, bir gün bırakacaksın. Ne kadar yaşarsan yaşa, bir gün öleceksin. Ne yaparsan yap, bir gün mutlaka hesabını vereceksin. Kimseden bir şey bekleme. Böylece asla hayal kırıklığı yaşamazsın. Bir gerçek var ki kimse için tükendiğimize değmedi. Hep kendimizden kaybettik. Hiç düşündünüz mü hangisi daha çok acıtıyor? Bir şeyi söyleyip keşke söylemeseydim demek mi? Yoksa bir şeyi söylemeyip keşke söyleyebilseydim demek mi? Kimseye kendinizi anlatmak için uğraşmayın. Herkes sizi kendi işine geldiği gibi görür.
Gülmek her zaman mutlu olmak için değildir. Bazen öyle gülmeler vardır ki en büyük acıları gizlemek içindir. Bazen ayna karşısında kendi omuzumu sıvazlayıp kendime aferin be, yine iyi dayandım bu yaşa kadar diyorum. Lütfen sevdiklerinizin kıymetini bilin. Ayrılığın gölgesi bile ağırdır, taşıyamazsınız. Bugünler geçer gider ama dün var ya, dün kalır işte. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse ama kimse bana yanımdayım sakın demesin. Gün gelir insanların yaptıklarına sabretmeyi değil, görmezden gelmeyi öğrenirsin. Kimse tanıdığım gibi kalmıyor. Bir gün bakıyorsun sıcacık, bir gün bakıyorsun buz gibi. İnsanlar da değişirmiş mevsimler gibi. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur, bilir. Nankör insan her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kimsedir. Sizler nankör olmayın. Allah herkesi yarı yolda bırakmayan, şüphe ettirmeyen, günü için değil ömrü için isteyen insanlarla karşılaştırsın. Amin. Arkadaşlar ben İsmail ARSLANTAŞ. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğendiğinizi beğen tuşuna basarak gösterin arkadaşlar. Ne kadar fazla beğeni olursa etkileşimimiz o kadar fazla oluyor. Desteklerinizi esirgemeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi ki bizimlesiniz. Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.